Ekolojik Ev Atölyesi benim anlatmaktan en keyif aldığım atölyelerden bir tanesi. Çünkü bir birey olarak bu dünya için artık değişmek ve dönüşmek zorundayız. Peki konuları neler? Zehirsiz ev, karbon ayak izi, deterjanlarda ne kadar zehirli ürünler kullanıyoruz ve evimizi ne kadar kirletiyoruz? Peki ne kadar çöp dışarıya çıkarıyoruz? Çöplerimizi ayrıştırabilir, hatta yeniden kullanabilir miyiz? Tüm bunların soruların cevaplarını alacaksınız. Uygulama olarak neler yapacağız derseniz solucan kompostu, bokashi, yumurta kabuklarından kalsiyum üretme, dezenfektan sirke yapımı, buzdolabımızda neler kullanıyoruz, onları nasıl saklarız, kilerimizde neleri nasıl saklarız, difrizlerimizdeki ürünleri ne kadar süre, ne şekilde saklamamız gerekli? Tüm bu bilgilerin cevabı ve dönüşümün başlangıcı bu atölyede sizlerle.